Çok mutluyum. Robux'um geldi ama dayanamadım, harcadım. on üç Robux'um geldi. Bir de altı geldi. Bir de iki geldi. Bir de üç geldi. Bir tane daha üç geldi. Sonra iki geldi. Sonra bir, bir geldi. Onların toplamı kırk dört oluyordu. Ama ben harcadım. Maalesef. Sadece üç Robux'um kaldı. Bunu da birisini vereyim ya. Yok, bir tane arkadaşıma vereceğim arkadaşlar. Onun zaten sıfır Robux yok. Ay, bir Robux almak için ne uğraşmıştık ya. Var ya, yorulmuştuk. Aldıklarımı göstereyim size. Bunları ne alacaksa artık benim arkadaşım. Delirdim herhalde. Neyse. Ama bir şeyler alabilir. Şeyler. Şöyle şey tişörtlerden olabilir bak. Bak şu tişörtlerde. Nerede o? Şurada. Bak. Şu ikilerden alabilir mesela arkadaşım. Bak şu Hello Kitty'den de alabilir. Ay çok güzel duruyor. Ama şu çok güzel duruyormuş. Alsam mı? Yok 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 yok. Şaka yaptım canım benim. Evet arkadaşlar, ben göbek de aldım iki T L'ye. Sonra bunu da bunu da aldım ben. <sighs> Çok heyecanlıyım. Yani bugün geldi tam olarak beş gün, yok yok bugün beş gün olmadı ki, altı gün. Ya bir, bir gün iki gün sonra geldi işte. iki gün değil de iki gün yani iki gün gün önce geldi. Bakın. İlk aldığım şey hangi oldu biliyor musun bunlardan? Göbek. İlk olarak göbekten aldım. Bakın. Bunu aldım. Sonra da şunu. Sonra gelin pantolonlar. Ya pantolonlarda pek bir şey yok ya. İki tane var. Bu ne? A, aldığım şey, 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 şeye gitmiş. Ya. Bunun amacı ne? on Robux almıştım ya. Neyse, bir bu pantolon var. Bir de bunları beş lira aldım. beş Robux'a. Bu da bir Robux'uma aldım ama hiç yakışmadı. O yüzden benim aklımdan bunlardan pantolon alacağım. Bakın bir Robux'a.
Güzel duruyor mu? Ne güzel durması. Biz bunu da hayranız zaten. Değil mi? Benim arkadaşım Robux'u çok istiyor ki bunu bile alır yani. Onu atarım bir şekilde bulup. Sadece Can arkadaşıma atacağım arkadaşlar. Bunları aldım bence. Bence güzel. Dur bir dakika. Hah. Evet. Tamamdır. Bay bay. Şimdi ben arkadaşıma açayım Robux'ta.